Türkiye'nin ayaklarına vurulan prangaları kırıp Türkiye'nin daha hızlı bir adımlarla yol alması için kararımız evet.
Merhaba, ben Özlem. Buraya bugün <laughs> oy kullanmaya geldim Türkiye'miz için. Hayırlı gün olsun diye. Ben içimden gelerek Erdoğan'a verdim. Evet oyunu. Evet. Şöyle yapayım. <laughs> İnşallah hayırlı uğurlu olur. Vatanımız, milletimiz için. Çocuklarımızın geleceği için, bizim için. Ve bu Avusturya Türkiye istemediği için inşallah bütün millet için hayırlı olur.
Ben Viyana'da yaşıyorum. 32 yıldan beri buradayım. Genelde esnafların falan tanıdığı bir arkadaşım. Adım Ekrem Bozkurt. Referandum konusunda ne düşünüyorum? Referandum konusunda 32 sene içerisinde hiçbir Avrupa gazetesinin, hiç Avrupa bir televizyonun Türkçe bir yayın yaptığını görmedim. Nedense bu referandumda bütün gazeteler Avrupa'daki, Hollanda, Almanya, yani Avusturya'da bile farklı yazılımlardan kaynaklanıyor. Oysa ki düne kadar bizleri burada aşağılayan insanlar bugün bizim hakkımıza karar vermeye çalışıyor. Yani işin politika boyutu bu referandumla politikayla bir alakası yok. Referandum demek kanunların belli bir noktaya gelmesi anlamına geliyor. Tabii bizim insanların düşüncesine saygımız var. Evet diyene de saygımız var, hayır diyene de saygımız var. Benim görüşüme gelince, yani ben çocukluğumda yaşamadıklarımı 14 yıl içerisinde yatırımlar olsun, icraatlar olsun. Bugün bir hayal olan, Türkiye'nin hayali olan ne varsa bu insanların gerçekleştirdiğini görüyorum. Yani altyapı olsun, üst yapı olsun. Yani benim bir öz görüşüm, bir şeyleri okuyup da insanların karar vermesi lazım. Yani insanlar bu konuda genelinde hep tedirgin. Parti olarak hesap yapıyorlar. Parti olarak görüşlerini bildiriyorlar. Yani referandumun olayının partiyle yine dediğim gibi hiçbir alakası yok. Yani tek tek başına bir Partinin Türkiye yönetmesi anlamına geliyor. Bugüne kadar 96 yıllık Cumhuriyet'in geçtiği dönemden beri 60 kere seçim olan bir ülkede bir gelecek vaat etmez. Bir seçim Türkiye'nin ortalama %10 bütçesine mukayyet. Yani 60 seçim demek Türkiye'nin en azından 60 yıl geriye gitmesi demektir. Çünkü ortalama 1,5 senelik, 2 senelik devletlerin insanlara ne verebileceğini düşünebiliyorsunuz. Ne bir hastanenin inşaatı biter, ne bir yolun çalışması biter. O yüzden tek yönlü yönetilmeye ben evet diyorum. Ve insanların da etki altında kalmadan mantıklı düşünüp ona göre karar vermesini düşünüyorum.